Bir de sizin eleştirilerinize yanıt verdi. Adli bilgilere ne dersiniz?
Cumhurbaşkanımızın özellikle 10 Ağustos sonrasında 36'yı yaklaşmış olan yurt içi gezileri, bu geziler içerisinde değerlendirmeleri hiç ciddiye alınacak görünmüyor. Nerede, neyi, nasıl konuşacağını tamamen unutmuş. Aklına geldiği gibi herkesi suçlar, herkese iftira eder, herkesi tahrik eder. Bu üslubu kendisi için öncelik haline getirmiştir. Bu bakımdan Diyanet İşleri Başkanlığı konusu ve ona tahsis edilen araba konusunu çok iyi anlamaktadır. Fakat seçim öncesinde her şeyi istismar ettiği gibi Diyanet İşleri Başkanlığı'nı da istismar alanına almıştır. Ama bu oyuna Diyanet İşleri Başkanı nasıl düşmektedir? Onu dikkate almamız lazım. Bugüne kadar Diyanet İşleri Başkanlığı yapmış, İslam alimi çok değerli şahsiyetler vardı. Onların uygulamaları vardı. Ama bugünkü Diyanet İşleri Başkanlığı döneminde Diyanet siyasallaşmıştır. Diyanet otomobilleşmiştir. Onun için yapılacak bir tek şey vardır. Bu istismardan kendisini ve kurumu kurtarmak istiyorsa Sayın Cumhurbaşkanı'nın düzen onu frenleyebilecek bir gücü kendisinde görmediğine göre istifa etmesi lazım. Bu Diyanet İşleri Başkanlığı makamı için en hayırlısı olur. Gelecekte de Sayın Başkan için de en hayırlısı olur diye düşünüyorum.
Efendim, sulh ceza hakimlikleri partinizin bütün seçim afişlerini toplatma kararı aldı. 81 ilin emniyet müdürlüklerine bir yazı gönderildi. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu seçime 2 hafta kala?
Milliyetçi Hareket Partisi'nin söylemleri gönüllere yazılıyor. Ne kadar toplatırlarsa toplatsınlar hiç anlam ifade etmez. Mahkemeler bizimle bu manada meşgul olurlarsa da memnun oluruz.
Dikkatli oluyor.
Bu kadar.